Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Modern Combat 5 oynayacağım sizlerle. İlkten biraz aksesuarlarıma bakacağım. Size göstereyim hemen biraz. Şöyle bakın. Şu skinden çıktı bende şu. Bayağı iyi, güzel. Ama ben şunu istiyorum tabi. Bekle ya. Yanlışlıkla çıktı. Tabi ben şunu istiyorum. Şu. Daha şekil. Daha güzel. Şöyle. Silahın gücü böyle. Arkadaşlar kolay çıkartılan bir silah zaten. Kolaylıkla çıkartabilmeyin imkanınız %90. Ya da %70 falan. Ya buraları fazla ellemedim. Şurayı biraz yapayım bari. Şöyle bir. Aa, yeni şey açılmış. Şunu tak bakayım. Bırak. Zaten buna fazla önem vermediğim için. Şunu monte et. Arkadaşlar biraz size gösterdikten sonra savaşa geçeceğiz. Oo, bir şey olmuş lan. Şurada destansı yok. Geri. Yanlış şeye girdim. Arkadaşlar kıyafetimi göstereyim size. Şöyle kıyafet çıktı. Ya, 3 tane kafalık çıktı. Bu kafalık çıktı. Sonra bir tane yeşil gözlü böyle bir tane kafa çıktı. Onu takamıyorum. Neden acaba? Ben de bilmiyorum da. İşte söyleyeyim. Şöyle şunu istemem. Bu güzel. Bu da güzel. Bunun yeşili çıktı. Şu gözlü kenarları yeşil. Ama niyeyse takamıyor. Ben bundan çıkmıştı eskiden. İtfaiye kafası çıktı. Burada en çok istediğim göstereyim hemen. Bu arkadaşlar. Çok şekil. En çok istediğim bu. Ama ben tabii bunu kullandığım için bunu fazla istemiyorum. Ama bu da güzel. Zırhımda fazla bir şey yok ama en istediğim şey şu. Amerikan tarzı tarz diyorum ya. Zaten Amerikan. Onu alınca kafalıkla birleşince çok güçlü olacak. O yüzden ama çıkmıyor işte. Şansıma tüküreyim. Şöyle bir bakayım. Sonra bundan sonra en çok istediğim şu arkadaşlar, göstereyim hemen. Bu çok iyi ya. Bundan bir tane istiyorum.
Sonra kıyafet rengi bu açık. Sonra bu açık. Ama ben bunu bu da açık. Ama ben bunu beğendiğim için bunu kullanıyorum. Ben çok konuşmadan önce hemen oyunumuza geçelim bence. Görev yapalım. Bir dakika, benim tamamlamadığım görev varmış. Şunu hemen tamamlayalım. Arkadaşlar bu arada hastayım. Geçen video gelmedi. O zaman şeye gitmiştik. Neydi ya? Ha, hatırladım. Misafirliğe gitmiştik. O yüzden bu video gelmemişti. Tüfekini koru. Tamam. He. Bakayım görevlere bakalım. 90 isabet, 4 kafa vuruşu yap. Tamam. 4 kafa vuruşu yapalım. Lan. Lan. Ve bitti arkadaşlar. Bu bölümden sonra ikinci bölümümüze geçelim. Çok kısa bir şey oldu. Çılgın köpek. Evet. Başarımız açıldı arkadaşlar. Yanlışlıkla oraya bastım. FIFA Mobile oynuyordum. Eğer bu videoya 7 like gelirse akşam ya da birazdan FIFA Mobile videosu gelecek. Bak bakayım bir şey gelmiş mi? Arkadaşlar bizim klanımız var. Benim kardeşimle ikimiz. İsterseniz kanalımıza katılabilirsiniz. Harvaes yazıp şuradan hemen Harvaes yazıp katılabilirsiniz. Yani şu desen çıkacak, yani şu kara kuru kafa pembe. Ona katıl deyip bana mesaj gelecek. Ben de kabul edeceğim. Benim takımımda olacağınız. Yani maç yapabiliriz öyle olursa.
Ben hemen ikinci savaşımıza geçelim. Oha 50 tane istiyor ya. Çüş. Bu sefer online oynayayım arkadaşlar. O şantiye alanı güzel bir. Tamam tamam. Arkadaşlar eski hesabımda 53 leveldim. Yok 53 değil. 60 leveldim ama hesabımı silindi. O yüzden oynayamadım. Yoksa böyle 53-54 leveldeydim. Ben bayağı oynuyordum. Sonra sinirden bir kere sildim. Bir daha da indirmedim. Ama sonra canım sıkıldı. İndirdim yani. Bayağı eğlenceli oyun. Bu arada arkadaşlar bu ses ne diyorsanız tablete vuruyor. Şimdi başlayalım. Haydi bismillah. Oha bu niye kasıyor lan? Var ya videoya girdim kasmaya başladı ha. Gıcık oldum. Oğlum bu ne? Arkadaşlar normalde bu kadar çok kasmıyor. Hiç kasmıyor. Dınk. Ah be, tam vuracağım vurdu. Lan, bu niye bu kadar çok kasıyor lan? Lan no scope'suz niye vuramadım? Ah be. 3 kere vurdum, sıktım vurulmadı. Şöyle şuraya bir tane bomba. Bir dakika bir dakika bir dakika. Adamı araya aldık dövdük. <laughs> Headshot yemişim ya. Şöyle bir gidelim. Şurada biri var. Abi abi abi. Adamımsın be. Bu bizden. Bu bizim VIP öldü. Nasıl öldü ya? Lan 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 lan.
Lan niye bu kadar çok kasıyor? Ay edeceğim şimdi ha. Ya videoya girdim, kasmaya başladı arkadaşlar ya. Gıcık oldum. Ya bu ne ya? Ya videoya girer girmez kasmaya başladı. Bir dakika. Tam açayım. Ben mermiyi niye değiştiriyorum? Şöyle bir basalım. Killer boy. Oha. Lan çekil ha. Vay silah çok iyiymiş. Bana çıksa var ya. Neredeler bunlar? Arkadaşlar bu bölümü bitireyim. Videoyu sonlandıracağım. Neredeler? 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 Ha aşağı insene. Ya bu niye bu kadar çok kasıyor? Lan öleceğiz. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırmam gerek. Çünkü Mobizen'in ya da YouTube'un bir kararı var. Tabletlerde 15 dakikadan zaten maç bitti. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.